İsmim Mustafa Olgun. A B K Teknik firmasında SprutCAM ürün sorumlusu olarak çalışıyorum. Bugün sizlerle birlikte SprutCAM içerisinde dört ve beş eksen frezeleme uygulamalarına göz atacağız. Kısaca firmamızdan bahsedecek olursam A B K Teknik iki bin sekiz yılında Ahmet Barış Kuzaşlı tarafından kurulan tasarım ve imalat sektörüne yönelik çözümler getirmeyi amaçlayan bir yazılım firması. Sektörde bilinen ve alanında öncü olan programların Türkiye distribütörlüğünü yapmaktayız. C A D kısmında SolidWorks, C A M kısmında SprutCAM, CAMWorks ve SolidWorks C A M ürünlerini müşterilerimize çözüm olarak sunuyoruz. Çeşitli ekip içi etkinliklerimiz, fuarlarımız, eğitimlerimizden örnek görseller görebilirsiniz. Firmamız ayrıca eğitim ve danışmanlık hizmetleri de sağlamaktadır. İleri seviye SolidWorks eğitimleri ve ihtiyaç halinde mühendislik hizmetlerimizden de faydalanabilirsiniz. SprutCAM'e genel bir giriş yapacak olursak, SprutCAM çalışması için herhangi bir C A D yazılımına ihtiyaç duymadan, bir C A D yazılımının içinde entegre çalışmayan, harici bir istasyonda, harici bir bilgisayarda kullanılabilen bir C A M yazılımı. Desteklediği C A D dosya uzantıları ise I G E S, S T L, Parasolid, Step, doğrudan SolidWorks dosyaları gibi geniş bir dosya yelpazesi mevcut. Dosyaları import edip program içerisinde çalışmalar yapabiliyorsunuz. SprutCAM dört eksen modülünde ise dördüncü eksen olarak divizörle indeks pozisyonlamalı dediğimiz işlemler yapabilirsiniz. Sarmal ve simultane işlemeler yapabiliyorsunuz. Genellikle helezon tarzı parçalar, rotary işleme ve egzantrik parça işlemelerde gerçek makine simülasyonu ile parçalarınızın işlemesini yapabiliyorsunuz. Şimdi SprutCAM içerisinde örnek bir egzantrik parçada finish işlem uygulaması yapalım. Geçelim. Programın arayüzü <clears throat> gayet sade. üç D model sekmesinden C A D modelimi program içerisinde import ediyorum. İşleme kısmında operasyonlarımı oluşturuyorum ve simülasyon kısmında yaptığım operasyonun simülasyonunu izliyorum. üç D model kısmına geldim. Import dedim. Dosyamı seçiyorum. Buradan desteklenen dosya uzantılarını görebiliyorsunuz. Aç dedim. Dosyam geldi. Burada modelle ilgili eksenlerde taşıma, döndürme, ölçekleme, sıfır yerleştirme gibi işlemler yapabiliyorsunuz. İşleme kısmına geçtim. Parçamın pozisyonunu ayarlayacağım. Buradan parçayı örneğin eksi yüz milim aldım. Şu an benim için konumu uygundur.
Programı parçayı direkt import ettiğiniz gibi kendisi sıfıra sıfır bir kütük atıyor. Ben burada farklı alternatiflerim mevcut. İşte e, boş bir kütük atabilirim, kutu atabilirim, silindir, boru, torna parçası gibi bir parça. Veya parçam dökümden gelmiş gibi tüm yüzeyleri paylı olacak şekilde bir ara mamul gibi stok oluşturabilirim. Bir döküm stoğu oluşturmak istiyorum dedim. Tüm yüzeylerinden birer milim offsetli bir e, stok oluşturdum. Yeni diyerek buradan çeşitli operasyonlar oluşturabiliyorsunuz. Biz bugün e, bu parçada sadece e, dört eksen finish operasyonu yapacağız. Burada seçtiğimiz operasyonun e, animasyon olarak da nasıl bir takım yolu çıkaracağını, nasıl bir işlem yapacağını görme şansınız mevcut. Tamam dedim. Öncelikle buradan takımımla ilgili kısımları ayarlayacağım. Takımın boyu on ikilik bir küre takım geldi şu an için. Ee, örnek bir tane de takım tutucu ekleyelim. Mesela şu olsun. Ee, strateji sayfası oldukça kullanışlı ve pratik. Siz doğrudan e, işleme yapacağınız alanları sürükle bırak ile dahi nereye kadar işleme yapmak istiyorsanız, sadece mesela finish yapacağım buna. Komple işlemek istemiyorum. Sonda buraya kadar gel. İşte baş kısımda başına başlamasına bir ihtiyacım yok. Buradan başlayabilir. Hatta açısını bile işte doksan derece tarayacağım, yüz seksen derece tarayacağım deyip açı tanıma şansınız var. Şu an ben bunu tam üç yüz altmış derece taramak istiyorum ve baş kısmından ve son kısımdan istediğim bir miktar e, offsetlemiş oldum. Çalıştır diyerek operasyon hesaplatabilirsiniz. Şu an bakın bu parça egzantrik bir parça olduğu için, merkezde olmadığı için e, dönme sırasında bazı e, kalkış hareketleri yapıyor. Simülasyona bakacak olursak parçam takımım geldi. Özellikle şu kısımlarda kırmızı hareketlerim benim e, kalkma, kalkış hareketlerinden görebiliyorum. Merkezde olan sürekli kalkma ve e, işlem hareketleri yapıyorum. Benim e, SprutCAM'da gelen yenilikle birlikte e, Use Flexible Axis dediğimiz bir e, opsiyon var. Bu şu, bu tarz egzantrik parçalarda e, bana tam merkezde olmayan dönme merkezlerini dahi kalkış hareketi yapmadan doğrudan tezgahımın, parçanın formunu takip edebileceği bir takım yolu oluşturmamı sağlıyor. Şu şekilde bakacak olursak Az önce gözüken kalkış hareketleri şu an için bunda yok. Şöyle bakalım. Bir miktar daha şöyle getireyim. Örneğin şu kısımlarda kalkış hareketi yapmadan artık parçanın formu neyse dönme eksenini aslında parçanın formuna göre güncellemiş oldum. Sonrasında işleme kısmına gelip post process almak istiyorum dediğim zaman bana burada e, hangi kontrol ünitesini alacaksam onu soruyor. Örneğin mill kısmından işte FANUC deyip çalıştır dediğiniz takdirde size doğrudan G kodlarını oluşturabiliyorsunuz. Programın arayüzü gerçekten pratik ve çok e, kullanışlı. Birkaç parametre tanıtarak doğrudan işte takım bilgilerim, işleme alanlarım ve e, egzantrik bir parça için e, Use Flexible Axis diyerek doğrudan parçamın işlemesini dakika içerisinde tamamlayabiliyorum. Tekrar e, slaytımıza dönelim. dört eksendeki uygulamamızı tamamladık. beş eksen modülünde ise beş eksen için tabloda beş eksen veya kafada beş eksen olarak yine kinematikler mevcut. Yine indeks pozisyonlamalı dediğimiz işlemler veya simultane olarak çalışmalar yapabilirsiniz. Ee, yine burada gerçek makine simülasyonu ile çarpma ve olası hataları doğrudan simülasyon ortamında görebiliyorsunuz. Ee, şimdi de örnek bir üç eksen bir parçada takım yolunu doğrudan beş eksen takım yoluna güncelleme uygulamasına göz atacağız. Bununla ilgili tekrar kaydetmedim.
E, elimizde bu şekilde bir parça var. Ben buna sadece üç eksenli finish operasyonunu nasıl doğrudan beş eksene güncelleyebiliyorum? Bunun uygulamasını sağlayacağım. Yine yeni dedim operasyon oluşturmak için. Buradan operasyonu seçiyorum. Örneğin sabit yana kaymalı scallop operasyonunda bir uygulama gerçekleştireceğim. Tamam dedim. Burada e, yine pratik olarak doğrudan sadece işlemi yapacağım yüzeyleri seçiyorum. Şu şekilde renklendirdim yüzeylerimi. Sadece bu yüzeyleri işlemek istiyorum dedim. Hesaplattım operasyonumu. Şimdi takımın boyu çok uygun olmadığı için şu an bakın tezgahım geldi. Merkezden başlayıp içeriden dışarı doğru gidiyor. Ben bunun örneğin dışarıdan içeri doğru işlemesini istiyorsam sınır sayfasından geliyorum. Machining Direction alanında inside to out değil, dışarıdan içeri doğru işlemesini istiyorum dedim. Tekrar hesaplattım. Döndüm simülasyona. Şimdi şu an dışarıdan başlayıp içeri doğru işleme yapıyor. Ama şu an bu bir üç eksen operasyon. Şöyle çarpmada dur dediğiniz zaman size zaten çarpma sembolünü bana verdi. Bir kademeden sonra burada çarpıyorum deyip beni uyarıyor. Tekrar işleme döndüm. E, ayrıca şunu da göstereyim. E, şu an her bir takım sonra mavi olarak gördüğünüz bir bağlama e, hareketi yapıyor operasyon. E, buradan spiral machining ile işaretleyerek hem üç eksen finish atıp hem de bir yandan spiral olarak aşağı inmesini sağlayabilirim. Şu an o bağlantı izleri kaybolmuş durumda. Şu an makine kontrol panelini de açtım. Z değerine bakarsanız Z sürekli olarak aşağıya iniyor ve spiral olarak şu anda aşağıya iniyor benim takım yolum. Tekrar işleme kısmına geldim. Şimdi asıl konumuz üç eksen bir operasyonu ben nasıl beş eksene dönüştürebilirim? Yine bu da SprutCAM'e gelen yeniliklerden bir tanesi. Burada sabit paso genişliği dediğimiz scallop operasyonunda beş eksene dönüştür özelliği var. beş eksene dönüştür diyorum. Takım yolum aynı. Sadece çarpmadan dolayı beş eksene dönüştüreceğim. Benden bir referans nokta istiyor. Bir referans nokta tanımlayacağım buna. Şuradaki sıfır noktasını referans alarak takımı sürekli bu noktaya pozisyonlayarak işleme yapmaya çalışacak. Örneğin X yine merkezde, Z'de elli milim yukarıda bir nokta tanımladım. Takımım sürekli kendini buraya pozisyonlayacak şekilde duvarlara finish atacağım. Yapacağım işlem aslında bu. Tekrar çalıştırdım.
Şu an bakın girdi ve bir çarpma işareti verdi. Takımım çok fazla daldı parça içerisine. Tekrar işlemeye dönüyorum. Burada şunu yapmamız lazım. beş eksen simultane olarak çalışacaksanız takımın merkez noktası yönetimi diye bir seçenek var. Bunun aktif olması gerekiyor. Bu beş eksen simultane operasyonlarda sürekli tablonun konumuna bağlı olarak koordinat sisteminde döndürmenizi sağlıyor. Geldim simülasyon kısmına. Bakın şu an tablomu yatırdı. Takımın ellilik alana doğru pozisyonladı kendini. Tabloyla birlikte Z eksenim döndü konumuna. X ve Y eksenlerim sürekli olarak pozisyonluyor kendini. Şu an ben üç eksen bir sabit paso genişliğini doğrudan beş eksene dönüştürdüm. Referans nokta verdim Z ellide. Sürekli şu an kendini Z elli noktasına takım pozisyonlayarak aynı duvarıma finish atıyorum. Buraya makine kontrol panelini açıp limitleri görebilirsiniz. Kalan talaşı renklendir diyerek, yani şu an finish olduğu için fazla pay var mı yok mu bunu görebiliyorsunuz. Bu şekilde bitireyim. Ve çarpma olmadan işlemi bitirmiş oldum. Yine post almak istiyorum dedim. Buradan frezerlerden yine funnel'ı seçtim. Ve doğrudan e, tezgahınıza yükleyebileceğiniz G kodunu oluşturmuş oldum. Şu an B ve C eksen olarak postu basıyor. Bu e, uygulamamız da bu şekilde. Yine slaytımıza dönecek olursak, e, şimdi de SprutCAM müşterimiz olan e, Basmacıoğlu firmasında yapmış olduğumuz dört eksen e, helezon işleme ve e, SprutCAM simülasyon çalışmasını e, görebilirsiniz. Burada gerçekten e, SprutCAM simülasyon ortamı gayet gerçekçi e, görünüşler ve hareketler sağlıyor bize. Bunları sesini kısalım.
Bitirdi ve kalktı referans olmasını. Ee, genel olarak benim anlatacaklarım bu kadar. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim öncelikle. Ee, herhangi bir ihtiyacınız veya sorunuz olursa e, mail veya telefon bilgilerimden e, bana veya firmamıza ulaşabilirsiniz. Sizin e, soracağınız herhangi bir soru varsa onları cevaplayabilirim. Ben teşekkür ederim bu soruya katılım sağladığınız için. Ee, dediğim gibi herhangi bir sorunuz veya bir ihtiyacınız olursa e, buradaki iletişim bilgilerimizden bana veya firmamıza ulaşabilirsiniz. E, katılım sağladığınız için de yine tekrardan teşekkür ediyorum. E, herkese iyi çalışmalar dilerim.